11 tane kadın çiftçiyle.
Hı hı.
Hepimiz zaten Ayaş'ın Akkaya köyünde tarım yapan üretici kadınlarız.
Neler ekiyordunuz, neler biçiyordunuz?
Domates ekeriz. Ana ürünümüz yazlık domates.
O oranın şeyi domates mi?
Tabii ki domatesimiz Ayaş domatesi meşhurdur.
Ayaş domatesi mi, Çanakkale mi?
Coğrafi işaret aldı biliyorsunuz. Avrupa'da da tescillendi bu arada.
Evet.
Bunlar da ata tohumu fidelerimiz.
Ha bak bu önemli işte. Bunlar ata tohumu domates fidesi ha.
Evet, evet.
Kaç bin yıllık mesela?
100 yıllık. 1000 yılı yok. 100 yıllık. Belki 1000 yıl yok Türkiye'de domatesin hikayesi.
<laughs> Hayır biz daha önce o ata tohumlarını böyle 1000 yıllık, 12 binlik falan biliyoruz da o yüzden.
Ya şimdi domatesin tarihçesinde ülkemize gelişi zaten 1000 yıl yok.
İşte bilmiyorum onu.
Heh.
Domates ne zaman yenmeye başlamış?
100 yıl önce işte ya.
100 yıl önce.
Yaşlılar bulunca bulunmuş, patlamış gitmiş.
Ayaşlı. Domatesi Ayaşlılar buldu diyorsun.
<laughs> Evet, yaşlılar bulunca.
<laughs> Çak. Peki hanımlardan biraz bahsedelim. Bak Hamide teyzem var. Hamide teyzem hoş geldin.
Evet.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim hamdolsun. Şükürler olsun iyiyim. Akkaya köyünde yaşıyorum. 4 tane oğlum var.
Evet. Kaç tane?
4.
4 tane oğlun var.
Oğlum var. 4 de gelinim var.
4 tane de gelinin var.
Evet, Akkaya köyünde yaşayan. Onlar da çalışıyorlar Ankara'da.
Domates yetiştiriyorsunuz.
Geliyorlar pazar gün domates orada yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Götürüyorlar. Kendileri de satıyorlar mahallelerde. Biraz da hale gönderiyorlar.
Oh.
İzinleri bir gün.
Bu kooperatife sen ne zaman katıldın? İlk kuruluştan beri var mısın?
Ben ilk kuruluştan beri Zehra Hanım'ın yanındayım ben.
Harikasın.
Hep destek çıktım.
Peki bu yüzündeki bu nur, bu beyazlık, bu güzellik maşallah sana.
Her yer.
Topraktan, topraktan.
Hamdolsun.
Topraktan.
Hamdolsun. Şimdi çalışmıyorsun çok. Çocuklara yine de destek çıkıyorsun.
Gelinlerle aran nasıl?
Çok şükür hamdolsun. Gelinlerim kızım gibi.
Oh ne güzel.
Ha, çok onlar bana yakınlar. Ben de onlara yakınım.
4 tane gelin var.
Evet, 4 tane gelin. 6 tane de torunum var.
Hangi gelin daha çok böyle, hangi geline daha böyle şeysin?
Hiçbirini ayırmam.
Ayırmazsın.
Ayırmam.
Vardır arada.
Şimdi Alişan Bey buradan giderken
Ay yok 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 Ali.
Hiç mi yok?
Yok Alişan Bey hayır.
ablamı sıkıntıya sokma.
Yok. <laughs> Yok.
Bak Zehra ablam diyor ki gider ayak diyor, Hamide ablamı sıkıntıya sokmayın diyor.
Hayır.
Gelinlere buradan bir selam söyle gelinlere.
Ha. Gelinlerim sizi çok.
İsimlerini şöyle bir say bize.
Ha. Büyü Serpil.
He.
Sırada.
Serpil oradan sonra Vahide.
He.
Birinin ismi Esra Birsel.
He.
Küçük şey.
Serpil, Vahide, Esra Birsel.
Evet, küçük Birsel. Ha. Onlar kışın beni götürürler. Çok yani hasta olduğum zaman doğru hep götürürler. Hasta bakarlar hamdolsun.
Bakacaklar tabii. Bakacaklar tabii.
Allah'ım sonunda iyi etsin.
Eşin hayatta yaşıyor.
Alişan Bey. Eşimi kaybettim.
Ha, Allah rahmet eylesin.
4. seneye bastım.
Allah rahmet eylesin.
O da çok.
O yüzden bir çocuklarım var, bir gelinlerim var.
Çok.
Bakacaklar sana.
Evet, evet. Onlar bana çok düşkün. Ben de onlara çok düşkünüm.
O Allah bozmasın inşallah.
Amin, amin, amin.
Ne güzel. Hoş geldin tekrar.
Hoş buldum, hoş buldum Alişan Bey.
Canım benim. Meryem Hanım, biraz sizden bahsedelim. Bir heyecanı var Meryem Hanım'ın, sonra anlatacağız, evet.
Ben de bu kooperatifin kuruluşundan beri buradayım. Beraber Zehra Hanım'la çalıştık.
Üretmeye çalıştık.
Ne güzel. Bu durumdan herhalde en fazla memnun olan eşlerinizdir diye düşünüyorum, değil mi?
Salçalarımızı yapmaya çalıştık. Öyle düşünün.
Yani onlarla fazla uğraşmıyorsunuz.
<laughs>
Hiç olmazsa kooperatife gidip kadınlarla.
Yok. Bizim zaten hanımlar erkeklerle uğraşmaz, bizim köyün hanımları. İşimiz gücümüz var Alişan Bey.
Ne güzel.
Toprakta çalışacağız, üreteceğiz.
Ne güzel.
Hadi o yetmedi, fabrika kurduk, salça üret bakalım.
Harikasınız.
Pazarla bakalım.
Harikasınız.
Ya.
Harikasınız vallahi. Ha Meryem Hanım, sizde kaç çocuk var? Kaç yıllık evlisiniz?
Benim 3 tane oğlum var.
Evet.
Allah'ım bağışlarsa. Biri öğretmen, biri makine mühendisi, birisi de uluslararası ilişkiler okudu. Mesleğini yapamıyor ama çok şükür yine de çalışıyor, işi var.
Maşallah. Ne güzel. Çiftçi sadece senle eşinsin o zaman.
Aynen, aynen.
Peki ikisi evli galiba.
Yok, bir tanesi evli.
Bir tanesi evli, bir tanesi de evlenecek.
Bir tanesi evli. İnşallah. Bir tane de torunum var.
Kız Allah bağışlasın, kız istemeye gideceğim.
Evet, inşallah.
Dedi ki bana <laughs> Meryem abla, kız istemeye gideceğiz dedi. Oğlum dedi, rica etti dedi. Bir telefonla dedi böyle kızın ailesine bir mesaj.
Ay.
Ben buradan canlı yayından atacağım. Söyle bana şimdi. Gel yanıma gel. Gel. Şimdi ne zaman gidiyoruz istemeye?
Haftaya cumartesi.
Haftaya cumartesi Meryem ablanın oğluna kız istemeye gidiyoruz. Kız nerede? Ayaş'ta da.
Burada, İstanbul'da.
İstanbul'da hem de. Vallahi gelirim seninle. Gelirim seninle. Ne zaman? Haftaya cuma.
Haftaya cumartesi.
Haftaya cuma, cumartesi işim var mı yok mu bilmiyorum. Şimdi söz vermeyeyim.
Hı.
İşim olabilir. Ben buradan istiyorum. İsimlerini söyle bana dünürlerin.
Tülin Sezai ve Selma Hanım. Bey.
Sezai Bey ve Selma Hanım.
Selma Hanım.
Bizim oğlanla kızın ismini söyle.
Selman, Büşra.
Kızınız
Ay.
Büşra'yı, oğlumuz Selman da değil mi?
Selman'a.
Oğlumuz Selman'ı istiyoruz. Oğlumuz okumuş. Ailesi son derece gördüğünüz gibi iyi durumda.
Onlar da ileri. Onlar da ileri çok şükür.
Şükürler olsun. Yani ben bu izdivaçtan iki ailenin de inşallah hayırlı güzel işlere imza atacağına eminim. Allah'ın emri peygamberi kavliyle kızınızı istiyoruz efendim. Verdik gitti, verdik gitti. Sana söz veriyorum. Cumartesi işim yoksa geleceğim. Bilmiyorum cumartesi işim var mı yok mu?
İnşallah. Tamam inşallah.
İstanbul'daysa madem gideriz. İsteriz inşallah. Şimdi ben birini davet edeceğim.
Şimdi çok sürpriz oldu bu şimdi, ne diyecekler bilmiyorum <laughs> gerçekten.
Siz de direkt verirler ya. Reklam arasında bir ararsın bakayım.
Tamam.
Vazgeçmişlerse gider alır geliriz. Yapacak bir şey yok.
Yok canım, inşallah.
Şimdi sizin de tanıdığınız bir ismi çağıracağım. Bize de bir kere konuk oldular. Ekipçek biz onu çok sevdik. Yıllarca TRT1 ekranlarında bu toprağın sesini yaptılar, programını yaptılar. Şimdi de Tarım TV'de içerik üreticisi olarak içerikler üretiyor. Bir kocaman alkış istiyorum. Nilgün Esin geliyor efendim.
Hanımları zaten sen tanıyorsun, bizden iyi tanıyorsun.
Ve saygıyla önlerinde eğiliyorum. Anadolu kadınları iyi ki var ki karnımız doyuyor.
Senin pek doyduğunu zannetmiyorum ama.
Ben aslında... <laughs>
Yani sen şöyle bir tarlaya çıksan bir esinti, bir meltem uçtun yani.
Tabii tabii ben 46 kiloyum. Zehra ablalarla ya da diğer hanımefendiler ya da diğer çiftçilerimizle beraber hasata gittiğimde hani çekim için sen de biliyorsun. Normalde yalandan bir yaparız 10-15 dakika falan. Ben öyle değilim. Israrla diyorum ki ben sonuna kadar yapayım. Böyle oluyorlar. Sen bir öte, bir öte git, bir otur sen diye.
Zehra abla bu yapabilir mi bu fizikte?
Yapar.
Vallahi.
Yapar yapar.
Ne bileyim böyle bir kolları molları.
Güçlü. Nilgün Hanım çok güçlü.
Hamide teyze.
Yapar.
Biraz zayıf ama.
Yok o zayıf olsun.
Bu çapayı mapayı nasıl sallayacak?
Onun yapar bünyesiz şeyle yani.
Çapayı da yapamaz.
Sağlam.
Çapa yapamaz değil mi?
Yapamaz.
Yapamaz diyor bak.
Çekimleri yap.
Yine gitse.
Ama Hamide teyze de bünyesi sağlam diyor.
Evet.
<laughs> Gel şimdi şöyle birlikte önce şunları bir tanıtalım. Kooperatifte yaptıkları mesela bu köy ekmekleri.
Of.
Bunları yufka ekmeği bulgur pilavının altına sereceğiz. Burada mutfakta yaptığımız işte şimdi arkadaşlar yapacak.
He, bunu pilavın altına sereceğiz. Şöyle bir tadına bakayım.
Tabii tabii bakın.
Ay evet ya.
Ye biraz sen ye.
Ya şifa sağ olsun kahvaltı ısmarladı ama insan yine de köy malzemelerini görünce acıkıyor.
Tabii tabii köyümüz.
Sen salçanın tadına baktın mı?
Zaten salçaya en son geleceğim. Salça müthiş bir lezzet.
Efsane.
Ben ama her şeyden önce şurada bir dolma var.
Of.
Bak güveçte yaprak sarma var. Ben hayatımda gördüğüm en ince yaprak sarma. Bunları kim sardıysa o parmakları görmek istiyorum. Bakar mısınız? Böyle bir şey var mı ya? Bayağı parmak yani.
Bak oradan gösterelim. Bana derler ki senin parmakların çok ince.
Senden ince.
Benim parmağımdan daha ince.
Ya bakar mısınız abi?
Zehra abla bunu nasıl sardın?
Bunu kim sardı?
Candan Hanım sardı.
Candan abla bunu nasıl sardın ya?
Öyle sarar Ayaşlı hanımları.
Ayaş yaprağı öyle.
Hani bunun yaprakla mı ilgisi var?
Biz öyle sararız hep.
Aynen yaprakla da
Öyle.
Hep öyle.
bizimle de. Ben arkadaşımla sardım onu. Fatma ve Hatice, buradan el sallıyorum.
Bunun böyle olanı mı makbuldür yani?
Birlikte sardık.
Bu mudur? Mesela
Aynen, aynen.
Ya
sizin orada bütün hanımlar böyle mi sarar?
Ayaş'ta budur. Ayaş'ta budur, evet.
Aynen hep öyle sararız.
Kayseri'nin mantısının ufak olması makbul gibi bizde de sarma ince olmalı.
Görseli Ayaş'ta budur. Lezzeti de Ayaş yaprağından gelir tamamen.
Öyle bir şey yok. Al bir tane ye.
O. Diyelim ki ben geldim sizin köye gelin olarak. Saramadım bunu böyle.
Canın sağ olsun,
Ha mesela.
Bir şey olmaz, affederiz canım öyle hemen.
öğretiriz. Öğretiriz, canın sağ olsun.
Öğretiriz, öğretiriz.
Yavaş yavaş.
Öğretiriz.
Böyle bir incelik görmedim, böyle bir tat da yok.
Oo tadı da çok lezzetli.
Muhteşem olmuş. Birazdan Candan Hanım'la zaten güzel bir yöresel bir lezzet yapacağız. İnşallah size geleceğim. Dolmadan yedik. Tarhanamız var. Bir acı tarhanamız var, bir normal tarhanamız var.
Acılı bir normal. Evet.
Bunlar da kooperatifte üretilen ürünlerden.
Aynen. Aynen.
Karadut reçelimiz var. Bu ne? Güveyi çekirdeği.
Güveç.
Güveç çiçeği.
Ki güve çiçeği.
O da kekik türü bir şey.
Baharat.
Aa.
Ayaş'ın
Yemeklere falan katılıyor mu?
dağlarında tabii.
En çok bu.
Patates salatamızda dut dibi yerimiz var. Sadece Ayaş'a özgü bir aparat, atıştırmalık yemek. Onun olmazsa olmazıdır. Közlenmiş patlıcan salatasında.
Biliyor muydun bunu?
Bunlar da kesinlikle kullanılan bir baharatımızdır.
Burnuna Çok güzel ama.
Doğal, tamamen doğal dağlarda yetişir. Oradan toplarız.
Harika.
Mesela tarhana çorbasını hani yaparız içeriz ya biz.
Evet.
Anadolu'da hani çok marifetlidir kadınlar. Her yerde de farklı farklı yapılır. Ben ilk kez Ayaş'a gittiğimde tarhana çorbası olduğunu anlamadım. İçine bundan kattıkları için o rahlesi başka bir lezzet oluyor.
Başka bir lezzetli.
Yani Ayaş'a gittiğinizde ilk yapacağınız şey tarhana çorbası içmek.
Çok farklı bir aroma katar.
Şu acı tarhanayı merak ettim. Çok mu acı bu?
Çok acı.
O kadar acı.
Güçlü acı yani.
Güçlü acı. Benim nasıl acı yediğimi bilmediğiniz için tabii.
Yeni öğrendik. Bilseydik biz size salça, özel salçamızdan da getirirdik.
Ay de.
Yok, bu çok acı değil ama tarhana olarak acı. Evet, yani benim yediğim acıların...
Nasıl acı değil?
Hep
Bayağı acı bu.
He?
böyle ince yaparız tarhana.
Şimdi çorba
Ne Hamide teyzem?
İnce yaparız böyle. Çok güzel olur bizim tarhanamızın.
Ya şununla yapılan bir tarhana çorbasını iç.
En
Zaten hastalık kalmaz.
Şifadır zaten, şifadır.
Terlersin, bütün hepsi gider.
sade onu
Çok mu acı geldi?
Acı.
Sen zayıfsın o yüzden.
<laughs> Zayıf ama neydi Hamide teyze? Bünyem kuvvetli.
bünyen kuvvetli.
bünye sağlam.
Bünyem kuvvetli.
Peki gelelim bu muhteşem domates salçaları.
Tabii.
Bu domates mi biber mi?
Domates.
Bakar mısınız ya? Bize bir anlatın şimdi şu domates salçalarını. Bunlar hepsi tabii ki geçen yazdan kalma domatesler değil mi?
Tabii tabii. Sezona hazırlanıyor.
Şimdi ne zaman toplayacağız?
Ağustos 20'den sonra sezon başlar. Üretim sezonu.
Pişecek o zaman.
Eylül, Ekim,
Üstüne mi sıçacak?
Güzel. Çok güzel Alişan Bey.
Kasım başına kadar devam eder.
O kadar güzel bir tadı var ki.
Kokusu ne kadar güzel değil mi?
Aroması,
Ben
Muhteşem ya.
kokusu.
kahvaltıda da yiyorum
Vallahi.
Ayaş'ın farkı.
Zehra Hanım'ın salçası, paprikanı çok güzel.
Zehra abla ilk ne zaman toprakla buluşturuyorsunuz? Büyüyor, yetişiyor. Şimdi çok meşakkatli. Sohbet ederken diyoruz ya kadınların hiç vakti olmuyor Anadolu'da.
Hı.
Sürekli çalışıyorlar. Bir domatesin yetişip o salça haline dönüşmesi o kadar meşakkatli bir süreç ki.
Tabii ki.
Evet.
Tabii tabii. Şimdi erkenci fideleri ektik. Nisan 10 ile 20 arası erkenci fideler ekilir. Sonra orta boy fideler. Nisan sonu, Mayıs'ın ortası gibi. Sonra da geççiler ekilir.
Şu domatesin güzelliğine bakar mısınız?
Of of.
Bayağı bildiğin karpuz ya. Bak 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 bak.
Ay maşallah.
Vallahi çok güzel ya. O kadar güzel kokuyor ki. Bunlar serada yetişenler galiba değil mi?
Aynen. Ayaş'ın seramız da var Ayaş'ta. Serada yetişenler.
Bak Çanakkale'deydim. Çanakkale domatesi de biliyorsun.
O da çok meşhur.
O da muhteşemdir.
Tabii. Her yörenin kendine özgü.
Ama gerçekten bu domates de onun gibi bir şeyi var.
Şimdi Alişan Bey bizim orada termal sularımız var biliyorsunuz.
Lezzeti. Kaynak ha.
Hı hı, içmecemiz var, kaplıcamız var. Oranın yani suyun vermiş olduğu toprağa İşte mineraller, aromalar, minerallerle domates daha aromalı, işte daha lezzetli. O yüzden bölgenin domatesi, şu fideyi götürün, mesela Tokat'a dikin, aynı lezzeti mümkün değil bulamazsınız.
Ha, bir de öyle bir şey var.
Yani bölgenin vermiş olduğu hava, toprak, su.
Hava ve suyundan dolayı toprak.
Şimdi ben bu fideyi alayım, evime götüreyim, saksıya ekeyim, domates alırım ama bu lezzeti alamam değil mi?
Alırsın. Yok.
Maalesef.
Tadı aynı olmuyor.
Alamaz.
Sonra yan yana getirelim bizim tarladan getirdiğimizde sizin saksıda bahçenizde yetiştirdiğinizi. İkisini de kesip tadarsanız farkı görürsünüz yani işte toprak farkı.
Güzel.
Sen giderken al ama.
Coğrafi işaret de o yüzden zaten.
Alacağım. Bir tane alacağım.
Alişan Bey biliyorsunuz.
Bir tane alacağım. Aynen öyle.